Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny bir, Granny iki, Granny üç, Granny dört, Granny beş yükleyemedim, silinmiş kendi kendine. Buglarını deneyeceğiz. Buglarını deneyeceğiz. Bir de Granny, Granny dördü merak edenler olmuş. Bir de Granny dördü hepsi olarak çekeceğim. Ben bilmiyorum ben. Tamam hadi başlayalım. Başla. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bugları deneyeceğiz. Birinci bugumuzu göstereceğim. Şimdi geçelim. Evet kalktık arkadaşlar. Şimdi bu vazoyu alalım arkadaşlar. Direkt şuraya geçelim. Bakın şurası var ya. Şuradan direkt vazoyu bırak. Anlıyor şöyle. Mesela düşmedi arkadaşlar. Şimdi yine deneyelim. Bak şurası tam. Bak düştü arkadaşlar. Hatta beraber düşüyor. Ve bu düşmüş. Ve bunu da böyle alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer iki bugumuza geçeceğiz. Geçelim. Evet arkadaşlar, diğer iki bugumuzda örümceğe bak yapma. Şimdi göstereceğim. İzleyin. Şimdi bu izleyin. Şimdi bunu nasıl fakeliyoruz? Evet arkadaşlar böyle. Burada ne var? Bakalım. Bu var. Alıyorsun. Böyle işte bu da. Şimdi arkadaşlar bir tane daha kolay bug göstereyim. Direkt Granny ikiye geçeceğim. Ona böyle lazım olur. Kendi kendine gitmek için. Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki bug'umuz da böyle olacak. Şimdi böyle gidiyoruz ya. Eğilin. Eğilinize geliyor. Dimdik diye gidin. Direkt buna basın. Ve sonra hı, kendi kendine gidiyor. Granny'den kaçarken kullanan daha güzel. Kendi sadece döndürmek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi evet, bunu biliyorsunuz ama daha dikkatli olun. Arkadaşlar her hepsinden üç üç tane yapacağım. Şimdi Granny ikiye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Granny ikiye yapacağız. Başlayalım. Sonra Granny dörde şey yapacağız. Hepsinden üçer tane yapalım bakalım. Video fazla uzun olacağını bilmiyorum. Çünkü kesit yapacağım. Buglarımıza bakacağız şimdi. Birinci daydan bakalım. Arkadaşlar ben Granny ikide fazla bug bilmediğim için şimdi videodan bakacağım. O yüzden şimdilik bir durduralım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bye. Durun.
Evet arkadaşlar, şimdi burada yapacağız. Ne aldım bak nasıl yapacağız. Şimdi eğiliyoruz arkadaşlar. Sonra şunu açıyoruz. Sonra şunu açıyoruz arkadaşlar. Granny bize bir bok yapamıyor. Da şunu da açsanız da olur. Granny size bir şey yapamıyormuş. Şimdi Granny'yi oyuna sokmanıza gerek yok. Sen denersiniz işte arkadaşlar sıkışınca. Ama yine de çıkınca öleceksiniz illa. Şimdi diğer bugumuza geçelim arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar. Şimdiki bugumuz bu olacak. Şimdi arkadaşlar bu vazoyu aldınız ya. Daha yeni izledim, unutmayın. La, sonra şöyle fırlatıyor işte. Şöyle tam altımıza. Böyle çıkıyordu bu. Daha yapacağız. Tam altına atmıyorum. Tam şuradan buraya fırlatıyordu. Ben yapamıyorum galiba. Bak. Sonra şöyle fırlatıyordu arkadaşlar. Ben yapmıştım bir kez, yapacağım arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar yapınca göstereceğim size. Arkadaşlar deniyorum deniyorum olmuyor. Bu galiba bug oluyor da kaldırmışlar. Çünkü Emirhan Kurt'ta görmüşsündür, yapıyordu o. Bizden diğer bir tane başka bir bug'a geçelim. Hemen bekleyin, hemen diğer bug'a geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi bir diğer bug'umuz da bu. Şimdi arkadaşlar biz buraya geçiyoruz ya. Buraya eğiliyorsunuz. Bak vazoyu atıp alıyorsun. Bak çok hızlı alman lazım. Kaldırıyor kendini. Ben nasıl yanlış anladım? Şimdi şöyle. Kaldırıp alacaksın. Heh. Şöyle. Arkadaşlar ben bunu da yapamıyorum. Vallahi yeteneksizim ya. Şimdi bak adam adamın yaptığını size de göstereceğim. Bekleyin bir.
Olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bakın bak.
Hepinize merhaba.
Nasıl geçiyor bak. Geçiyor buradan.
Kendimizi sıkıştırmamız gerek. Ve böyle eğilip yere doğru vazoyu atıp geri alıyoruz.
Ha, anladım arkadaşlar ben. Tamam.
Hızlıca.
Bekleyin.
Evet arkadaşlar, size hem çok kapatmışım, yok gösterecektim. Şimdi arkadaşlar böyle o bok çalışıyor mu diye bakacağım. Çalışıyor arkadaşlar. Şimdi onu söylemeye geldim. Arkadaşlar e, Granny üçe geçeceğiz şimdi. Şimdi Granny üçe geçiyoruz. Hemen geçelim bakalım. Ben şimdi biraz oturacağım, yemeğimi yiyeceğim, sonra geçeceğiz. Şimdi durduralım bakalım. Hemen geçeceğiz zaten. Bekleyin. Evet arkadaşlar, kahvaltımı yapıp geldim. Şimdi arkadaşlar geldi, şunu açalım. Sesini biraz açalım ya. Açıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane bok deneyeceğiz. Hemen gideyim ben şu oraya. Kapatayım iki dakika durun. Evet arkadaşlar, yerine geldik. Şimdi burada deneyelim biraz. Çalışıyor. Bu yapınca öyle oluyordu. Ben yine biraz deneyeyim. Şimdi bu kesin olmuyor. Ben yaptım. Emirhan Kuru yapmıştı. Hadi yapacağım. Hadi yaparım. Geçiyordu bu duvarın içinden. Ne oldu lan? Hadi. Arkadaşlar bu oluyordu. Ben bu yapmıştım ben bunu ama galiba kaldırıldı. Nasıl kaldırılıyor bilmiyorum. Biz bir yeni diğer bug'a geçelim. Diğer bug'u zaten ben biliyorum, o yüzden geçelim. Bakalım hadi. Evet arkadaşlar, diğer bug için Teddy lazım, bir de dede lazım. Onun için şimdi ben çıkacağım ve yine gireceğim. İyisin onun da ama şey Teddy'yi orada görmem lazım. Sonra dede bize bir şey yapmıyormuş. Hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağız.
I'm hungry.
Hadi arkadaşlar.
Olmadı. Neden olmadı? Şimdi arkadaşlar kapı kilitli olsun, daha güzel olacak. Kesin siz de orada daha güzel olacak. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Hadi gel arkadaşlar. Bu sonunda bundan sonra hadi gel. Evet. Galiba bug hemen geçiyor. Tamam neyse arkadaşlar. Granny dörde geçiyoruz. Daha korkunç olacak. Orada şimdi Granny dörde geçelim. Neyse arkadaşlar. Bu şimdi ben bir tane bug bulamadım. O yüzden şimdi arkadaşlar herkesin sevdiği korku filmi izleyeceğiz. Geçelim birinci filmimize geçelim. İki tane film izleyeceğim, sonra videoyu kapatacağım. Bug bulamadım. Bilmiyorum, oynamayacağım. Bunda bir dahaki bug'lar görünce bulamadım bug'u. Yapamadım da. Açsaydım gönderecektim. Şimdi arkadaşlar korku filmi izleyeceğiz. Bir tane bulayım geleyim hemen. Evet arkadaşlar. Videomuzu açtık. Şimdi birinci videomuz var.
Baba, eve geldim ben.
Anne diye.
Bu gece de mi yoksun her zamanki gibi? <sighs> Tamam baba, görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar izleyeceğiz. Arkadaşlar yüzümü göstermemi istiyorsanız beni elli bin abone yapın, yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Söz. Yüzümü göstereceğim. elli bin abone de göstereceğim. Sürpriz olarak belki üç beş binde de gösterebilirim. elli bin abone de full göstereceğim size. Abone yapının. Şimdi arkadaşlar. Ablamız ne? Bir. Arkadaşlar video sesini fazla açmayayım. Altıma işiyorum. Ben bunu izlemiştim. Ama yine de sizden korkun diye izleyeceğim.
Şimdi bakalım ne olacak. Uyu uyu. Bir şey yemeden. Evet arkadaşlar, uyuyacak galiba. Anne. Babaanne anne. Şimdi sessiz konuşayım da şimdi. Siz izleyin videoyu. Ben sessizim. Saat altı. Hala uyuyor. Rüya gördüdür. Kim bu? Kim o?
Anne?
Bu anneye benziyor mu sorma sahip? Kafası gözükmüş arasında. E, ayakları ters sandım. Kapıyı kapat uyu. Kapıyı kapat. Gitme lan. Altına işecek kesin bu. Oğlum sağa döndü. Öne niye bakıyorsun? Canavar kesin çıkar.
Sakın yapma.
E o kim lan? Kafası varmış demek ki.
Gitme, beni de çağırdı.
Ne oldu lan? Arkaya gitme, arkaya gitme. Bir tutacak. Ne? Ha, onu uçacakmış. Ha, uçuyor. Nasıl uçuyor? Lan. Bırak bırak. Onu ne dinliyor belki.
Bakalım mı? Ha, bu kadarmış. Arkadaşlar diğer videomuza geçelim bakalım. Evet arkadaşlar. Diğer videomuzun adı Yalnız. Yalnız yaşıyor galiba. Bir tane kız, evet. Dişini fırçalıyor. Ses olun. Siz izleyin. Birisi var lan. Birisi birden geçir oradan. Oradan birisi geçecek. Oğlum, ağzından niye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Bakayım geçecek mi? Evet, olacak galiba. E, nasıl kapanıyor lan bu iş? Gitme. Geçme geçme. Geçiyor. İlerliyor. Kapıyı açacak. Tamam. Lan. Arkadaşlar. İlerliyor. Oğlum geçerken nasıl görünüyor ya? Gitme ama bir çocuk işte.
Gitme. Bir anda çıktım amına koyayım ya. Altıma sıçtım. Bugün şimdi birisinin elini tutup bağırmam lazım değil mi? Sikeceğim ya, evin içinde elini tutan birisini daha yeni görüyorum amına koyayım. Canavardır. Normal. Işık çıktı. Normal. Büyük babaanne. Ulan büyük babaanne gelmiştir. Gezmeye gelmiştir. Kesin canavar buradan çıkacak. Çünkü gördüğünüz canavar çıkacak, yemin ederim. Çünkü heh. Çık. Hadi vallahi uzaklaştım telefondan. Bir, iki, üç. Öldü. Oğlum bu nasıl koçtu ya? Bak reklamını tutuyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Bunu da mı izlesek? Oha, ama bu on bir dakika. O yüzden izlemeyeceğiz. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar olsun. Granny üçü denedik. Granny dörtteki bug'u göremedik. O yüzden arkadaşlar ben bir dahaki videoda Granny dört, Granny beş e, bug'ları aramaya deneyeceğim. Oynayacağım, bitirmeye çalışacağım. Full oynayacağım. Bir